Hepinize merhabalar diyorum. Bugün sizlerle birlikte ee, video çekiyoruz.
Merhaba.
Arkadaşımız var burada galiba. Kimdir bu? Kimsin sen? Bize kam diyor.
Bilmiyorum ben.
İngiliz galiba.
Merhaba arkadaşlar. Bakın benim de abimin kardeşi. İster misiniz cips?
Evet, iki dakika bekleyin.
Video çekiyoruz. Video.
Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu after diyor. After. Arkadaşım ne diyorsun ya, anlamıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yabancı biri var.
No hayır diyor.
Ben bunu anlamadım. Kimsin sen? Kimsin sen?
Ramyon.
Arkadaşlar cipsimiz var burada. Cips yiyorum. Hadi gidelim biz cips yiyelim.
Evet.
Ve burada telefonla konuşuyoruz ve bavulumuz var.
Arkadaşlar ben kıyafetimi giyip geliyorum, tamam mı?
Tamam. Hadi.
Ben kıyafetimi giyip geliyorum arkadaşlar.
Gel gel. Gel arkadaşım gel, bavulumuzu ev almaya gidelim ya. Aa, şimdi burada ücretsiz bedava evler de alabiliyoruz. Ee, burada bedava evler de koymuşlar. Şimdi arkadaşım geleceğiz sana da bak, ben, ben de, benim de bir evim olsun. Bak ben de bir ev alayım. He, benim de bir evim oldu. Gel arkadaş sen de gel gel. Buradan bu arada evin kapısını kilitleyip, ay bir dakika, buradan evin kapısını kilitleyip açabiliyoruz. Kilitleyip açabiliyoruz.
Ben abi kıyafet giyinip.
Bakın kilitledim. Açıyorum. Buradan kapatıyorum pencerede, açıyorum. Arkadaşım biz seni anlamıyoruz. Durun. Arkadaşlar bu please diyor da bize, biz anlamıyoruz ki ya. Arkadaşım gider misin lütfen ya? Bakın biz buradan komşumuz şimdi arkada kapıyı kapatmış. Biz onun evine geçemiyoruz. Biz de kapatıp açabiliyoruz. Ve buradan e, televizyon var. E, televizyonu Roka, bunu Brookhaven'ın yapımcısıyla e, televizyonu kapatıp böyle açıyoruz. Bakın kapatıyoruz. Sonra hemen hızlı çekmeye çalışıyorum. Buradan ateşi açıyoruz. Kapatıyoruz. Sonra burada mutfağımız var. Onlarımız bunlarımız var. Ve yukarı çıkıyorum. Yukarıda da şey var. E, bilgisayarımız var. Bilgisayarda da Roblox bulunmakta gördüğünüz gibi. Ve burada arkada böyle balkonumuz var. Ondan sonra da e, burada yatağımız var. Ondan sonra da burada bebek odamız var. İki dakika bekleyin.
Abi.
Ve geldim arkadaşlar, kız e, büyük Manison evini almış. Onu biz, ona bana göstermek istiyormuş. Biz kızla anlaştık. Ben geleceğim, video bitsin. Burada gördüğünüz gibi minyonlar var. E, bunu da kapatıyoruz. Ve geldiğimizde burada banyo var. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar ben de geliyorum.
Arkadaşlar Elif de geliyormuş. Elif yalnız odan sesin gelmiyor herhalde. Biliyor musunuz bilmiyorum. O da geliyormuş. Ben burada musluğu açıp kapatıyorum. Şimdi ben size bu tuvalete sesini göstereceğim. İzleyin. Açıyorum sesi. Bakın sifon çekiyorum. Duydunuz mu sesi?
Gördüğünüz gibi. Şimdi e, burada balkon da var evin. Balkondan huhu atlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş da e, aa daha varmış. Videomuzun bitmesine biraz daha varmış. Arkadaşım sen benim hayranım mısın ya? Evine geleceğim geleceğim bekle iki dakika. Ve buradan gelip arkadaşlar kıyafet de giyinebiliyoruz. Mesela bakın ben bunu giydim, bu çıplaktı. Mesela bakın ben bunu giydim. O zaman geliyorum. Şurada şey olacaktı ya. Kıyafet. Nerede olacaktı? Bakayım bakayım. He, şurada olacak. Aa, kafama şey geldi ya. Tüh. Ben gidip bunu çıkartayım en iyisi. Dur. Ya.
Abi ne haber?
İyiyim Elif. Oradan senin sesini duymuyorlar herhalde. Duyuyor musunuz? Duyuyorsanız eğer yorumlara yazın. Ay, yorum tabii açık olursa. Eğer yorum açık olmazsa başka videonun yorumlarına da yazabilirsiniz yani. Bilmiyorum. Yorumlar hep kapalı olur. Ben gidip onları açacağım. Siz hiç merak etmeyin. Şimdi ben kafam kel kaldı. Gidip gidip ben bir şey takayım ben ya.
Arkadaşlar ben abimi aşağıda bekliyorum ya.
Evet. Elif senin sesin geliyor mu bilmiyorum ama yorumlar yine kapı.
Yani ne bileyim.
Neyse geliyorsa geliyor ve gelmesi de.
Abi beni görüyor musun? Pembe olanım. Pembe.
Tamam gördüm. Şimdi yavaş yavaş videomuz da bitiyor. Ee, arkadaşım sen neredesin? Gel sen de bitirelim videoyu istiyorsan. Gel gelelim sen de. Ee, şimdi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen ee, e, kanalıma bu emeğin karşılığında videoma like atıp kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Çok seviyorum.
Evet, sizi çok seviyoruz. Lütfen e, kanalıma abone olun dediğim gibi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay.
E, sallama var mı?
Bay bay.